Sayın seyirciler, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, terör örgütü PKK'nın fesih kararının ardından Türkiye'nin tarihi bir eşikte olduğunu belirtti. Bahçeli, 47 yıllık kanlı sayfa kapanacak, PKK musibeti son bulacak ifadelerini kullandı.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den PKK'nın fesih kararına ilişkin ilk açıklama geldi. Bahçeli, Türkiye'nin tarihi bir eşikte olduğunu belirterek 47 yıllık kanlı sayfa kapanacak, PKK musibeti son bulacak ifadelerini kullandı. Türk vatanının her yöresine emek, sabır ve fedakarlıkla ekilen barış tohumları umutla sulanmış, nihayet tomurcuklanmış ve çiçek açmıştır diyen Bahçeli, bugüne kadar çekilen çileler, katlanılan badireler, karşılaşılan belalar, ödenen bedeller, dökülen tertemiz şehit kanları milli yüreklere ateş gibi düşse de milli birlik ve beraberliğimizi heba ve heder edecek siyasi ve sosyolojik kırılma hiç yaşanmamıştır sözleriyle devam etti açıklamasına. Devlet Bahçeli, dünya çapında zincirleme reaksiyon gösteren savaş ve çatışmalar silsilesinin karanlık gölgesi, beşeriyet ve coğrafyaları pek çok yönden tahakküm ve tesirine almışken, Türkiye yüzyılının barış ve huzur uyanışıyla tahkim, taltif ve tarifi muazzam bir atılımın, muhteşem bir tarihsel akışın tescilidir. Bu kapsamda PKK silahları bıraktığını, örgütsel varlığını feshettiğini açıklamıştır. Böylelikle PKK musibeti son bulacak, 47 yıldır ihanetle yazılan kanlı sayfa, ümit ve temenni ediyorum ki bir daha açılmamak üzere kapanacaktır ifadelerini kullandı. Bahçeli açıklamasına barış havası, güvenlik ortamı mutlak surette kalıcı ve gerçekçi olmalıdır notunu da ekledi.